Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte satranç oynayacağız. Satranç nasıl oynanır? Bu çeşitler neye nasıl gider? Mesela at L gider. Piyon ilk başladığında iki kere gider. Bak onlar başladı şimdi. Piyon ilk başladığında iki kere gider. Ama normalde bir kere gider. Ve piyon böyle çapraz yer. Arkadaşlar. Bu da vezir. Vezir fil gibi aynı. Çapraz. Bir düz gider vezir. O kadar. Vezir iki tane şey yapar. Fil de çapraz gider. Kale. Buna da kale denir. Şöyle. Veziri yiyelim şöyle. At bu. Buna at diyoruz. Ben yedim şeyi. Şimdi piyonla şunu yiyelim. Şimdi onu da piyon çapraz yedik. Bunlar çok basit olduğu için yedim her şeyi. Şimdi bak bu yediğim şey kale. Şimdi buraya geldiğimde rakibin kendi yarı sahası çizgisine geldiğimde istediğim bir şey seçiyorum. En güçlüsü vezir olduğu için ben veziri seçiyorum burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bak bunu yedim. Bu fil deniliyor buna. Ha bak padişah da beni yedi. Şimdi ben şah yaptım. Piyonu yedim atla. Şimdi o benden kaçtı. Şimdi şöyle fili oynatacağım. Fili şöyle oynatsak. Bekle. Şöyle atı yiyelim şöyle. Ha bak. Beni yemedi. Bunu ne yapalım? Geri çekelim. Şah yapalım. Abi. Şimdi bir daha şah. Şimdi veziri ortaya çıkardık. Ah işte fil yedi beni. Kötü oldu bu. Padişah bir kere gider istediği tarafa, arkası, önsü, istediği tarafa her türlü gider. Şöyle bastığımızda da kaleyle yer değiştirebiliyor. Şimdi atımızı oynadık. Ne yapabiliriz şimdi? Şöyle yiyelim. Padişah bizi yiyebilir. Fili yiyelim şöyle. Yiyelim şöyle fili piyonu. Geldi oraya doğru. Piyon. Şimdi atımı oraya oynattım. Şöyle ilk şah yaptım. Bu eğer yeseydi bak atım olduğu için onu yerdim. Şöyle oynayalım o zaman. Şöyle yiyelim. Bu maçı yenelim. Sonra da şah yaptım. Şah yaptım yine ve kazandım. Etkisiz hale getirdim padişahı şu anda. Atı oraya götürdüm. Atı eğer buradaki atı yeseydi kale onu yiyordu.
Eğer padişah buraya götürseydi de bu film de onu yiyordu. 4 tane elemanımla padişahı etkisiz hale getirdim. Ve kolay seviyeyi bitirdim arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu satranç bilgilendirme videosuydu. Bir dahaki günlerde arkadaşım ve kuzenimle birlikte oynamak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.